Selamünaleyküm. Şimdi bir tane dürüm hazırlayacağız. Müşteri geliyor, diyor ki bir tane dürüm kaç lira? 12 lira. Kaç gram? 100 veya 105. Bu da 105 gelir. Şimdi orta boy kaç gram? 150 gram. Ne kadar? 15 lira. 160 da gelebilir ama 150 gram. Evet. Peki şey ne kadar? Mega 175 gram. Ne kadar? 20 lira. Bakalım. Yani 180 de gelebilir ama 175. Evet. Bunlar 3 tane dürüm. Bir tane de tadımlık koyalım. 25 gram. 30 geldi. Aa, 25 oldu. Demek 25'miş. E şimdi başka?
Bu sefer oldu çünkü kendi elimle tarttığım için tutturabildim. Teşekkür.